Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve ofisimin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah cümleden hepinize iyilik versin canlarım. Canlar şimdi hemen lafı uzatmadan yemeklerimi başlıyorum. Bugün şöyle patates çorbası yapacağım canlar. Patates çorbam için burada şöyle 5 adet patatesim var, 3 adet havucum var, 1 adet soğanım var. Burada bir çay bardağı yarısı sıvı yağ, yarısı da zeytinyağım var. Yani böyle 2 kaşık zeytinyağı, 3 kaşık da sıvı yağına denk geliyor. Şimdi daha aşamalarında devam edeceğiz inşallah. Hemen şöyle ocağımın altını açıp tencereme koydum. Yağımı şöyle alıyorum hemen. Başlayalım. Önce soğanımı çok büyük olmayacak şekilde doğrayacağım. Çünkü ben bunu sonra blenderdan geçireceğim. Hemen ocağıma, tencereme alayım. Hemen alıyorum onu tencereme. Şöyle havuçlarımı doğruyorum. Evet arkadaşlar, kış aylarında değişik değişik çorbalar böyle güzel oluyor. Bu da çok güzel oluyor. Sütlü çorba. Sütlü koyuyorum. Krema falan koymuyorum ben buna. Ben şimdi sarımsağımı da unutmuşum. Sarımsak da atacağım içine. 2 diş. Çok besleyici bir çorba canlar. Tavsiye ederim. Lezzeti de güzel. Evet, bugün böyle çorba çekeyim. Başlayalım. Tam menüyü koymak istedim ama belki menü olarak koyarım. Belki de çorbayı ayrı ayrı yayınlarım. Hemen şöyle hemen üst üste havuçlarımı atıyorum tencereme. Şöyle şöyle bir karıştırıp patateslerimi küp küp değil de biraz da ondan ince, çabuk pişsin. Ben farklı çorbalar yapmayı seviyorum. Güzel oluyor bu çorba. Siz de deneyebilirsiniz yapmadıysanız. Hemen şöyle tencerenin içine alıyorum. Patateslerimi önceden yıkadım.
İsterseniz yaptıktan sonra tavuk da dizebilirsiniz içine canlar. Ne istiyorsanız ilave edebilirsiniz. Ben bugün sadece oluşun olduğu gibi yapacağım. Patates çorbası yani. Adı üstünde. Eskiden bizim köylerde patates yemeğine sulu patates, biraz sulu yapıyorlardı. Pirinç falan atıyor içine. Patates çorbası diyorlardı. Biz şimdi burada farklı yapıyoruz patates çorbasını. Bu tarafta da yemeklerim devam ediyor pişmeye. Canlar. Şöyle şurasını alayım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğenirsiniz. Beğenirseniz videoma yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bunlar çok önemli bizler için. Şunları şöyle. Bizim evet, benim desteklerinize ihtiyacım var canlar. İnşallah beğenirsiniz. Şu kapımı bir açayım. Benden başka duyan yok. Evet. Şimdi patateslerim kavruluyor, malzemelerim. Şöyle 2 diş sarımsağı alıp içine atıyorum. Evet. Şimdi şöyle çayım kaynıyor. Canlar biliyorsunuz çayım eksik olmuyor. Burada ıspanak yemeğim pişiyor mis gibi. Şimdi burada da bakın kabak, soğan, sarımsak, havuçlarım güzelce kavruldu. Şimdi hemen şurada 2 kaşık unum var. Unumu da koyacağım içine. Şöyle bir güzelce unumun kokusu çıkana kadar bunu güzelce kavuracağım. Çok güzel bir şekilde. Unumda hiç koku kalmaması lazım. Yani un kavrulmazsa çiğ çiğ un kokar. O yüzden güzelce unumuzu kavuralım. Şöyle karıştırıp. Şimdi şöyle unumuz kavruluyor, bakın canlarım. Unumuz, malzemelerimiz kavruluyor güzelce. Hemen ben bu aşamada şöyle bir yemek kaşığı dolusu tereyağı koydum.
İstiyorsanız tereyağını üstüne de yakabilirsiniz. Ama ben böyle güzelce bir içinde birbirleriyle özleşsin istiyorum. Hemen şimdi ben bu aşamada suyunu vereceğim. Güzelce kavruldu. Şurada 5 bardak suyum var. Döküyorum içine. Şimdi bu bir güzel bu suyla pişecek. Yumuşasın. Ondan sonra ben bunu blenderdan geçireceğim. Sütünü, tuzunu, baharatlarını koyacağım. O zaman bakacağım kıvamına. Kıvamının ayarına göre tekrardan su ilave edebilirim içine. Bakayım arkadaşlar. Şimdi çorbam şöyle güzelce kaynıyor. Birazcık şimdi kaynarken ben bunun içine tuzunu koyacağım. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar tuzu koydum. Patateslerim de havuçlarım da yumuşadı. Hemen bunu blenderdan geçireceğim şimdi. Şöyle bir bakayım patateslerime, havuçlarıma. Birazcık daha kaynasın. Sonra blenderdan geçireyim. Evet canlar, bakın çorbamı blenderdan geçirdim. Bu sesi size dinletmemek için burayı çekmedim. Şimdi şu şekilde çorbam, bakın. Hemen şimdi ben buna bir bardak süt koyacağım. Şöyle büyükçe bir bardak olacak. Evet. Tamamını boşaltayım. Bitti zaten. Şöyle, oh süper. Evet canlar, şimdi şöyle tekrardan ocağıma alacağım. Bir taşım kaynatacağım. Siz isterseniz üzerine yağ yakabilirsiniz. Ben içine koydum yağımı. Şöyle alıyorum ocağıma. Hoş geldin. Şu şekilde hemen bir tadına tuzuna bakayım. Tuzu nasıl acaba bir bakacağım. Tuzu süper. Çok az bir şey karabiber koyacağım içine. Bir çay kaşığı kadar.
Çok az da pul biber. Çok bu pul biberim çok acı. O yüzden çok fazla pul biber koymadım. Görüyorsunuz. Üzerine maydanoz koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Bakın kıvamı gayet güzel. Çok güzel bir çorbamız oldu. Evet arkadaşlar, afiyet olsun cümleden. Sizlere de fikir olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Benim için çok önemli canlar. Şöyle birazcık kaynasın bir taşım. Evet, çorbam hazır. Şimdi çorbamı şöyle kaseme alayım. Size göstereyim canlar. Bismillah. Evet. Çorbamız hazır. Şu şekilde. Evet. Şimdi canlar şöyle çorbamızın üstüne de ekmeklerimizi koyalım. Şu şekilde. Evet, çorbamız budur canlar. Bakın kıvamı da gayet güzel. Evet, yapacaksanız fikir olsun. Yiyeceklere afiyet olsun. Evet canlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.